Kibele72 Tarot'tan hepinize selamlar, sevgiler. Evet, şimdi yine çok sorulan sorulardan aklımızdaki kişilere biz adım atmalı mıyız, sessiz mi kalmalıyız şeklinde niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Her zaman olduğu gibi takipçilerime beğeni ve yorumlarla etkileşim bırakanlara gelsin. Evet. Yine her videomda olduğu gibi zamansız zamana niyet alıyorum. Bugün çok yorgunum ama yine de <laughs> buraya bir video atmadan yapmak istemedim. Biliyorum bekliyorsunuz. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Aklınızdaki kişiler zaten ilişki süresince size o beklediğiniz ilgiyi, sevgiyi gösterememiş. Yani ilişkinin verici tarafı sizsiniz. Yani zaman ayıran, seven, sevgi veren, emek veren, çabalayan siz dinleyenlersiniz. Aklınızdaki kişiler de bundan beslenmiş. Yani nasıl olsa ilişkiyi yürüten birisi var diyerekten biraz böyle bir sizi gerçekten önemsememiş bir enerjide görünüyor. Birçoğunuz için yine araya aile etkisini koymuş olabilir, sizi üzmüş olabilir bu anlamda. Yine aynı şekilde belirsiz durumlarda, belirsiz bazı nasıl derler süreçler yaşatarak sizi sürekli kaygılandırmış. Yani acabalarla bırakmış sizi, soru işaretleriyle. Bu ilişki yürür mü? Ya da bizim ilişkimizde ciddiyet olacak mı? Ya da işte ben nereye kadar bu emeği, bu çabayı, zamanı ona verebilirim gibi sürekli böyle sizi yorduğu bir enerji durumuyla bırakmış görünüyor. Zaten yaptığı o yanlış seçimin de farkında. Sizin değerinizi anlamış, toy bir enerjide gelecek, duygusal bir adım enerjisiyle gelecek görünüyor. Evet, sizi kaybetme korkusuyla gelecek. Narsist, bencil, egoist bir enerjisi var güncelde. Belki de bu ilişkiyle ilgili de böyledir. Şimdi parayla ilgili konularda bir şeyler onun istediği gibi ilerlemiyor. Bu da onun kafasını karıştırıyor. Böyle bir süreç yaşıyor. Evet, size duygusal bir adım enerjisi var. Şu anda size soğuk enerjilerde gerçekten hiç duygusu yokmuş gibi davranabilir. Ya da özellikle böyle bir durum yaratıyorsa ilişkiyle ilgili ne kadar soğuk, ne kadar ilgisiz, işte bana geri dönmez diyorsanız el kolu bağlı durumlar yaşıyorsunuz burada. Değnek Prensi ile aslında hem duygusal hem somut bir adımla şurada da Kupa Prensimiz vardı. Gelecek görünüyor. Siz bir şey yapmalı mısınız kısmına gelince onu da bir soralım. Diyor ki sizi ve sizli zamanları çok özledi. Aslında siz de onu çok özlediniz. <laughs> Yani şöyle diyor aslında kartlar. Şimdi ortak tanıdıklar varsa onlardan bilgi alışverişi var burada. Eğer siz bu nasıl derler adımı atarsanız, başlatırsanız burada o beklediğiniz adalet ya da ilişkiye dengeyi siz sağlayamayacaksınız. Onun size gelmesini bekleyin. Zaten sizinle ilgili çok yoğun bir stalk enerjisi araştırma var. Bakın dediğim gibi ilk başta da geleceğe yönelik eğer böyle bir durum, evlilik durumunun içinden böyle bir duruma geldiyseniz, ilişki bu hale geldiyse bu dengeyi sağlamak, adaletli bir şekilde gelmek onun görevi, onu bekleyin diyor.
3 kart daha alalım bakalım. Oo, bakar mısınız? Duyguları olmasına rağmen çekip giden taraf o yani. O gitti o gelsin diyor burada. Zaten kupa dokuzlusu ve onlu gelmiş yani. Bu ilişkinin böyle yarım kalmasına izin vermeyecek. Yalnız finansla ilgili konularda hayatında böyle keskin bir yükseliş ya da güçlenme beklediği bir durum içinde görünüyor aklınızdaki kişiler. Evet. Bakın bu kadar olabilir. Çaba dedi ya. Ulaşmak istediği amaç uğrunda uğraş ve çabaya girme, çok çalışmak, emek vermek, inançları uğrunda mücadele etme durumu diyor. Yani o çaba enerjisini aklınızdaki kişilerden bekleyin diyor burada. Demek ki ne yapmalıymışız? Biraz daha bekleyecekmişiz. Sessiz kalabiliriz. Bakın uyanık tilki maskeliyor. Yani diyor ki şu anda duygularım var. Sana geleceğim, böyle bir planım var ama sen bilmiyorsun. Neden? Çünkü sana soğuk enerjilerdeymiş. Şuradaydı, hemen gördüm onu. İşte kendimi bir kılıç kralı enerjisinde gösteriyorum. Yani soğuk duyguları yokmuş gibi gösteriyorum. Aslında var. Gelmek gibi sana planlarım var. Çünkü duygularım olmasına rağmen gittim ben diyor. Havadis kartımız geldi. Alev destemizden de irtibat kurma, iletişim, haber, beklenilen bir havadis, haberleşme. Ya bu kadar olur ya, değil mi? Harika. Şimdi bir de şuradan alalım istiyorum. Evet. <laughs> Ya inanılmaz ya. İçten gelen sıcak tavırlar, hoş sohbet, muhabbet ve değer vermek, değerinizi anlama enerjileriyle gelmek istiyor aklınızdaki kişiler. Hiçbir şey yapmayın. Siz de öylece kalın, bekleyin. Manipüle enerjisi var diyor. Yönlendirme, etkileme, duygusal şiddet, isteklerini yaptırmak ve baskı. Evet, böyle bir durum vardı. Ailesel durumlar olabilir, çevre etkisi olabilir. Yine birçoğunuzda anne enerjisi olarak göründü. Ailesel olarak etkilendiği bir durumun içindeyse ama sizin değerinizi anlamış duygularıyla gelecek. Burada da ay kartımız var. Zaten bilinçaltı korkularından, kaygı durumlarından bahsediyordu. Aynı şekilde burada da vardı. Az önce anlatmıştım. Evet, sizi eli kolu bağlı durumlarda, belirsiz durumlarda bırakmış gelecek diye. Evet, aldık, kabul ettik. Şifalar olsun. Etkileşim bırakmayı unutmayın lütfen.